YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine vızır vızır güzel bir video ile birlikteyiz. Balıklarımız yine sağlıkları yerinde. Bugünkü videomuzun konusu balıklarımızı kısa vadede, kısa sürede renklendirecek güzel bir yem tarifi vereceğim size. Gerçekten faydalı olacağına inandığım ve faydalı olan, faydasını sizin de görebileceğiniz bir yem. Şöyle bir de balıklarımızı gösterelim. Yakından size ne durumdalar görün. Dün ve ondan önceki gün tam 40'a yakın balık sahiplendirdik. Moslarımız vardı. Moslarımız bayağı bir uzamıştı ve isteyen arkadaşlarım vardı. Budayıp Balıkesir'e gönderdik. Balıkesir'deki bir arkadaşımıza. Şu anda balık sayımda bir azalma var. Güzel bir hoş bir durum olmuyor azaldığı zaman. Çünkü akvaryum kocaman, 250 litre. Ama balık sayısı az olunca hoş durmuyor, boş duruyor. O nedenle artık balık sahiplendirme kısmını durdurdum. Bana lütfen balık istiyorum <laughs> abi diye yazmayın. Artık balık yok bende. Artık bir sonraki ay yazarsanız. Şimdi yem kısmına geçelim. Yemimiz için aslında iki tane malzeme gerekiyor. Evimizde olan, devamlı kullandığımız iki tane malzeme. Bir tanesi kırmızı kapya biber. Bunu göstereyim size. Bozulmasın diye buzluğa bu şekilde buzdolabı poşetinde koymuştum. Kırmızı kapya biber. İkinci malzememiz ise bir tane marka bitkisel pul yem olabilir. Ben Tetra Pro Algae'yi kullanıyorum. Bu yemin koyuyorum. Yani bir kırmızı biber, bir de pul yemi koyacağız. Ama öncelikle kırmızı biberimizi haşlamamız gerekiyor. Haşlama kısmına geçelim. Evet, kırmızı biberden bir parça kestik gördüğünüz gibi. Bu parçanın da kabuklu kısımlarını değil, zoomlayalım. Kabuklu kısımlarını değil, su iç yumuşak kısmını kesmemiz gerekiyor. Bu kısmı keselim. Evet, yemin kabuklu kısmını değil, iç yumuşak kısmını kestikten sonra şurada gördüğünüz gibi içme suyu koydum bir tane çaydanlığın altına. Güzelce bir 5-10 dakika bunu ısıtacağım. Isıttıktan sonra bunun yemin yapımını birlikte yapacağız zaten. Sabırsızlanmayın, birlikte yemin yapımını birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdi biberin ısınmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı biberimiz bayağı bir ısındı, kaynadı. Kaynadıktan sonra pul biberin içine atıyorum. Pul yemin içine atıyorum. Bunları güzel döveç yardımıyla dövüyorum. Dövdükten sonra çok faydalı bir yem olacak. Bunu da birlikte balıklarımıza vereceğiz. Şimdi dövme kısmına geçiyorum. Uzun süreceği için sizi bekletmemek adına videoda burada videomuzu durduruyoruz.
Evet arkadaşlar, renklendirme yemimiz bitti. Şimdi bu yemi balıklarımıza atacağız. Göreceksiniz ki ne kadar iştahlı yiyorlar. Gerçekten balıklar için çok ama çok faydalı, güzel ve sağlıklı yem. Siz de evinizdeki sebzelerden böyle sağlıklı yemler yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular varsa mutlaka yorumlardan sorun. Ben size memnuniyetle yardımcı olabilirim. Hadi lafı uzatmadan balıklarımıza bu yemden atalım. Evet, balıklarımızı attık yeme. Balıkların tepkisini gösterelim size şimdi. Görüyorsunuz, kapış kapış şu gölgede yiyorlar. Şu balığı görüyorsunuz. Diğerleri de zaten aynı şekilde. Bu yem taze sebzeden yapıldığı için gerçekten hani balıklar için faydalı bir yem. Hani bu piyasada bulacağınız en sağlıklı, en faydalı yemlerden, en kaliteli yemlerden bile evde balıklarınıza vereceğiniz sebzeler kaliteli ve faydalı olmaz. Yani evde balıklarınıza mümkünse ne kadar sebze verebilirsiniz verin. Balıklar gerçekten sebzeye hayır demeyecektir. Sebze balıklar için önemli bir yem kaynağı ve güç kaynağı. Şurada zaten götürüyor bizim canavarlar. Bunlar da baktığınız zaman küçük olanlar özellikle 1,5 aylık balıklar. 1,5 ayda bu boya geldiler. İyi bir seviye bence. Şu büyük olanlar 2 aylık balıklar. Biraz aralarında 2-3 hafta var ama ona rağmen birbirlerini yakalamak üzereler. Biraz da aşağıdakilere verelim. Burada gördüğünüz balıklar ise baktığınız zaman 3 haftalık balıklar. 3 haftada bu boya geldiler. Şimdi biraz yem atalım bakalım ne yapacaklar. Bizim o mükemmel yemden atalım. Görüyorsunuz bunlar da zaten yiyor. Yeme hayır demiyor. Faydalı bir şey balık hayır demez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi götürüyor. Biraz daha atalım. Bunları az attık çünkü. Şöyle atalım. Vitamin olsun balıkları yesinler. Biraz da anaçlara atalım. Bunlar da yesin. Bunların başı kel mi? Evet, anaç balıkları da attım. Onlar da şu anda yemi götürüyorlar. Karanlıktan göremiyorsunuz belki ama hepsi götürüyor. Balıklarımız yediler. Afiyet olsun hepsine. Bir sonraki faydalı ve sağlıklı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.